Antalya merkez ve çevreleri dün başlayan ve bugün gün boyu aralıklarla devam eden sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışın etkisi altına girdi. Perşembe ve Cuma günü Antalya'da gök gürültülü sağanak yağışın yaşanacağına dair Meteoroloji Bölge Müdürlüğü uyarıda bulunmuştu. İşte 2 gündür o yağışları yaşıyoruz ve bu sabah itibariyle de yeni bir uyarı geldi ve saat 21'e kadar Antalya'da gök gürültülü sağanak yağışın devam edeceği bildirildi. Aralıklarla etkili şekilde yağan yağış nedeniyle yollar suyla doldu. Sağanak gök gürültülü yağış bir ara yerini doluya bıraktı. Antalya'nın batı ilçelerini ve merkezini etkisi altına alan gök gürültülü sağanak yağış yerini zaman zaman da doluya bıraktı. Gök gürültülü sağanak yağış Konyaaltı'nda da eşsiz bir manzaraya neden oldu. Bir vatandaş yağan yağmura aldırış etmeden denize girerek yüzdü ve Akdeniz'in tadını çıkardı. Şiddetli yağmur yağışında Antalya'nın caddeleri ve sokakları tamamen sular altında kaldı. İşte o sularsa falezlerin altında oluşan galerilerden denize dökülüyor. Falezlerden akan yağmur sularının oluşturduğu görsellikse muhteşemdi. Farklı noktalardan dökülen yağmur sularının denizle buluşması eşsiz bir manzara sunarken denizin çamur deryasına da dönüşmesine neden oldu. Bazı vatandaşlar seyir terasında bu görsel şöleni izledi. Öte yandan Antalya Valiliği'nin yaptığı Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nün paylaşımına göre kentte batı ve doğu ilçelerinde etkili olan sağanak ve gök gürültülü fırtınanın akşam saatlerine kadar devam edeceği, vatandaşların ani sel, su baskını ve yıldırım tehlikesine karşı dikkatli olması gerektiği de bildirildi.